Gökkuşağı kanalından selamlar. Ne haber, nasılsınız? İyiyim ben de. Artı 50 yaş bakımı için fincanımı kapattım. O niyetle de açacağım. Lütfen siz de kendinize özel niyet alın. 50 yaş altı olanlar da dinliyormuş bazen. Dinleyebilirsiniz, siz bilirsiniz ama ben niyetimi artı 50 yaş grubu için yapıyorum. 50 ve üzeri yaş grubu için. Kendinize özel niyet alın, ona göre dinleyin. Bakalım fincanımız artı 50 yaşlara ne söylüyor, ne çıkacak bakalım. Şöyle birbirinin tersi yöne doğru giden iki insan var arkadaşlar. Böyle hani bunu direkt kötü olarak algılamayın. Yani çok basit bir şey de olabilir. Yani siz bir yere misafirliğe gitmişsinizdir. Gittiğiniz insan orada değildir. O da size doğru gitmiştir. Hani anlatabiliyor muyum? Ama tabii bu kadar basit bir şey tabii ki fincana yansımaz. Diyecekseniz hani. Bazen çok basit şeyler de yansıyor. Çünkü o çok basit şeyleri çok takıyoruz kafaya. Şöyle söyleyeyim ben. Basit bir yanlış anlama, belki kadersel bir yol yüzünden ya da karşılaşamama ya da sözünde duramama olayı yüzünden bir şey var burada arkadaşlar. Hani çok takabilirsiniz, vesvese yapabilirsiniz. Kafanıza takmamanız lazım. İşin çünkü boyutu farklı. Gerçekten anlamama, yanlış anlama, belki tarih farklı hatırlama. Ama burada ben bir kötü niyet, bir kötülük görmüyorum. Bu belki şehirler arası bile olabilir. Biri bir şehirdedir, biri diğerinde. Siz oraya gitmişsinizdir, o da sizin şehrinize. Hani aslında iyi bir şey peşinde koştururken, doğru cümleyi söylüyorum şimdi. İyi bir şey için çabalarken iletişim problemi yüzünden ortaya çıkan bir yanlışlık, böyle bir sıkıntı diyelim. Bu çözülüyor ama belki siz gözyaşı bile dökeceksiniz böyle bir şey yüzünden ya da döktünüz bilmiyorum. Hani stres yapmış olabilirsiniz, üzülmüş olabilirsiniz. Yahu ben buraya gidiyordum, o niye başka yere gitti? Neden bana anlatmadı? Benim neden haberim yok böyle bir durumdan falan. Hani böyle olabilir. Siz sürpriz yapmak için gitmişsinizdir, yerinde bulamamışsınızdır. Böyle işte.
Fincanınızın içine de baktığım zaman böyle uzun zamandır sırtınızda taşıdığınız bu dişil bir enerji. Yani bir kız, bir kadın, dişil enerjide bir erkek de olabilir bu arkadaşlar. Artık böyle sırtınızda bu insanı taşıya taşıya, hatta bu insanla beraber iki kişi daha, biri çocuk, biri daha böyle yetişkin bir insan. Bunları sırtınızda taşıya taşıya o kadar yorgun, o kadar böyle hani resmen şöyle baktığım zaman duruşunuz bozulmuş, postür bozulmuş burada. Yorulmuşsunuz ve dinlenmek istiyorsunuz. Böyle bir yere gideyim de dinleneyim. Artık yeter, bu yükleri sırtımdan indirmek istiyorum. Bu insanlar benim sırtımdan insin. Ben dinlenecek durumdayım. Ben dinlenmek istiyorum. Siz böyle söyledikçe o insanlar ne yazık ki anlamıyorlar sizi. Ve siz aslında yavaş yavaş bir bırakma moduna giriyorsunuz. Yani artık çok sevseniz de, çok değer verseniz de yavaş yavaş böyle sırtınızdan hatta belinize kadar inmiş böyle indiriyorsunuz. Hani hop yaparsınız da bir bebeği. Hani indirirken böyle hafiften aşağı doğru, sonra siz kendiniz oturup indirirsiniz. Aynen böyle bir şey tasarlıyorsunuz. İndirmeye başlamışsınız bile. Ama onu yaparken de üzülüyorsunuz. Hani kıyamıyorsunuz, üzülüyorsunuz ama o kadar yorgunsunuz ki dinlenmeye ihtiyacınız var. Yapın arkadaşlar, sırtınızdan size yorgunluk veren her kim varsa indirin. Uzun zamandır böyle dışarıdan beklediğiniz bir haber, bir insan, işte bakın fincanın altına da yansıyan şey aslında burada bir devamı var. Canınızı sıkmış olabilir. Yani sizde bir kaotik bir durum yaratmış olabilir. İşini psikolojik olarak işin içinden çıkamamış olabilirsiniz. Bu kişi de aslında hali yok gibi. Bu insan da yorgun görüyorum ben ve bu insan ilk etapta size açıklama yapmayacak arkadaşlar. Çünkü o da yorgun ve zaten konuşsam da anlamayacaksın ya da derdimi anlatsam da bir işe yaramayacak. Sen ne bileyim kendi bildiğinden şaşmayan bir insansın. Sanki böyle bir sizi çok sabit fikirli görüyor olabilir. Şurada da bakın genç bir insan var arkadaşlar. Saçlı, sakallı, hani yakışıklı da bir surat, güzel bir yüz var orada. Ve bir rakamı var, net bir rakamı. Yani bir gün bir hafta sonra bu insandan size bir Kendi hayatındaki biriyle ilgili bir haber gelebilir ya da size bir dişil bir kadınla ilgili bir şey söyleyebilir ve bu sizde böyle inanılmaz böyle sıkıntı yaratabilir. Aa, bu da mı oldu? Yani bu niye var? Niye böyle bir şey duydum şimdi? Neden bana söylediniz diyebilirsiniz. Ama size güvenildiği için gibi hissediyorum ben, bakın yani. Ya bu kişi siz de olabilirsiniz. Eğer sizseniz bir insanı istemeden de olsa böyle hani hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Çünkü bu da yormuş yani bu kişiyi yormuş ve şöyle bir şey var. Artık böyle bir hazmedemiyor böyle birini. Aslında burada problemli bir iki kişilik var, tamam mı? Belki siz ve çocuğunuzun hayatındaki kişi olabilir. Belki ne bileyim sizin hayatınızda ve başka bir sevdiğiniz platonik aşkınız varsa onun hayatındaki kişi de olabilir. Bakın böyle bir durum da olabilir. Yani siz varsınız ve başka biri var ve her ikinizin hayatında da problemli birer kişi var. Belki de bu hani gelen iletişim kuramadığınız insan bu da olabilir. Bu güzel yüzlü, işte saçlı sakallı insan da olabilir böyle. Gözleri çok iri, güzel gözleri var arkadaşlar. Hatta saçları hafif böyle yanlardan topuz bile yapmış olabilir ya da ne bileyim yani böyle saçları var, sakalları var, ince güzel yüz hatları olan bir erkek bu. Bu insana bir kadın, yani yaşı geçkin bir kadından sanki bir hediye var arkadaşlar. Yani sanki hatta bir insanı hediye olarak sunuyor gibi. Almış böyle iki eliyle havada tutmuş ve bu insana böyle bir hediye veriyor gibi. Ama bu yaşlı insanı ben çok böyle aman aman iyi niyetli görmüyorum. Bencil, kendi çıkarları için uğraşan, kendi rahatı için çaba gösteren, böyle adımlarını hep kendine göre atan bir insan bu yaşlı insan ve muhtemelen size ya da o kişiye sunacağı bu hediye de, çünkü ikinize doğru göndermiş, belki de her ikinize birden, bilmiyorum. Hediye edeceği bu kişi. Şimdi bir arkadaş da gönderebilir bu aranıza, tamam mı? Hani ortamınıza bir insan da gönderebilir. Bu kişi, bu göndereceği şey hani hediye olarak göründüğü için size psikolojik olarak çok iyi gelebilir. Çok çok iyi gelebilir. Ama dikkat etmeniz lazım. Hayatınıza yeni girecek kadın, erkek, herkese karşı dikkatli olmanız lazım. Özellikle birileri tanıştırdıysa ve o kişi yaşlı bir kadınsa. Çünkü Mutlaka sizden bir çıkarı var. Mutlaka bir amacı var yani sizinle ilgili. Belki dışarıdan bakılınca böyle tatlı dilli, böyle şirin, tatlış bir teyze olabilir ama şöyle söyleyeyim aslında dikkat ederseniz hiç de çok tatlı bir yaşlı teyze olmadığını da anlarsınız. Tatlı değil. Negatif bir enerjisi var ve etrafa da negatif bir enerji yayıyor. Sadece dili sürekli tatlı olduğu için bir şekilde böyle cezbediyor karşısındaki kişiyi. Ama ona gözlerin içine dikkatli bakan o samimiyetsizliği net alabiliyor. Öyle bir insan bu. Çünkü ruhunu, böyle vicdanını, duygularını arkasında saklayan, onlara hiç hayatında yer vermeyen bir kişilik bu. Zamanında belki iki birbirini çok seven insanı da ayırmış olabilir. Belki eski kaynananız falan da olabilir. Bakın dikkat edin buna. Tamam mı? Evlenip ayrılmış çocuğu olan birileri varsa eğer babasını görmeyen falan, bu çocuğu da o babaya karşı kullanabilir. Hani böyle bir durumda olabilir, tamam mı? Ne yapabilirsiniz? Dikkatli adım, dikkatli. Diyebilir ki ben sana bu hediyeyi, bu şeyi sunuyorum. Hadi bana kefil ol, bir yerden bir para çekelim. Hadi ben bunu sana sunuyorum. Hadi gel şuraya bir eşya alalım. Ya da sizi borç altına sokmaya çalışabilir. Sizi olmadık, hiç anlaşamayacağınız çok ne bileyim negatif kötü bir insanla tanıştırabilir. O kişinin sunacağı her şeye kapatın kendinizi. Öyle söyleyeyim ben. Siz bilirsiniz zaten, anlarsınız. Hani kalbinizin onaylamadığı bir şeye sırf böyle yılgın olduğunuz için, yorgun olduğunuz için tamam demeyin, tamam mı? Var ya öyle bir ruh hallerimiz. Bazen böyle stresten, can sıkıntısından aman ya tamam diyoruz ya. Bunu sakın yapmayın. Yapmamanız gereken bir şey çünkü bu. Çünkü onu yaptığınız zaman uzun süre uğraşacağınız bir sıkıntıyla baş başasınız demektir. Kendi halinizde oturun, yatın, kalkın. Uzak durun bu tip hani negatif insanlardan, tamam mı? Onun dışında da işte böyle bir uğraş, bir şey yani önünüze sanki bir kişiyi katarak böyle bir yere doğru gidiyorsunuz, bir şeye gidiyorsunuz. Böyle hani bu şey bile olabilir hani bir Dua falan okunan bir yere bile gidebilirsiniz. Bir ziyaret, bir şey var yani burada. Arkadaşlar bu size iyi gelir. Meditasyonlar falan iyi gelebilir. Zikirler iyi gelebilir. Dua edin, akışta kalın, tamam mı? Güzel çıktı. Ben ne gördüysem net çıkmış zaten, söyledim. Tabii ki varsayımlarla gidiyoruz. Çünkü bu kişisel bir bakım değil. Siz kendinize uyanı alın, tamam mı? Uymayın da bırakın gitsin. Aslında altına bakmıştık ama ben akıtmak da istedim böyle. Çünkü bunu seviyorsunuz biliyorum ben. Burada da evet, burada da yine böyle birkaç kişiyle beraber böyle bir yerlere gidiyorsunuz. Tam olarak hissettiğimi söyleyeyim mi? Biraz kendi halinize kalmanız gereken bir süreçtesiniz. Çok böyle gidip gelmeyin bir yerlere. Çok yeni insanlara çok böyle kalbiniz tamam evet bu demedikten sonra inanmayın. Öyle işte. Kalbinizin sesini dinleyin. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kişisel bakımlarınız için de WhatsApp numaram açıklamalar kısmında var. Aradığınız zaman en kısa sürede size ulaşıyorum ve bakımı gerçekleştiriyoruz. Tarot destekli bakıyorum fincanları. Burada olmuyor böyle. Ancak kişisel bakımlarda yapabiliyorum. Meditasyonlar yapıyoruz. Enerji çalışmaları yapıyoruz beraber. İyi geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.